Evet arkadaşlar, Spiderman videosu çekeceğiz. Spiderman mini işte. Spiderman uçuşalım biraz. Uçalım şöyle, uçuşlara hayranım resmen ya. Baksanız arkadaşlar, gökyüzünde uçan bir kuş gibiyim. Şöyle örümcekleri de olsaydı ne güzel olacaktı. Ama maalesef şuraya tırmanalım bakalım. Biraz uçalım, sonra arabalara bineriz. Lan lan yakalayamadım. Lan ulan bura nere be, pastane mi ne? Ne bizim şey ya. Uçalım diyeceğim. Bin, of binaya çarptı. Örümceği de olsaydı ne güzel olacaktı. Ya vazgeçtim şuradan. Şaka yapmıştım. Vazgeçmedim. Bakalım çıkalım çıkalım. Ha dur lan, in in. Hayır hayır. Hay. Basket tamam. Oldu iyi. Ben ne dedim? Vazgeçmem. Vazgeçmedim de şuradan ne ya? <laughs> Ve şunun içinden geçelim diyeceğim, olmayacak. Ha geçti. Böyle geri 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 gelirken uçarak tam onun içinden gideceğim. Birazdan arabalara da bineriz. Şöyle uçarak girişelim. Ah olmadı. İçinden girmeye çalıştım da olmadı. Bir şey olmaz. Şöyle uçuşalım. Gökyüzünden aşağı inelim. Sürünelim. İniyoruz. İnişteyiz arkadaşlar. İnmiyor ya. Ha, iniyor. Bayağı hızlı iniyor ve balık gibi yüzer gibi havada yüzüyor. Şimdi of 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 büyük bir kazaya sebep oldu. Şöyle dönelim. Şu kadını dövelim. Bakalım ne yapacak bize. Koş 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 koş. Vur bir tane. Zıplarken. Bakalım. Ama o da bize bulaşacak. O da bize bulaşacak. Ah, kendi kendimizi yaraladık. Kendi kendimizi yaraladık. Ya kadın nereye gidiyorsun? Kadın. Vurmuyor ya. Ne oldu ya bize? Ayağa kalk lan. Erkek adamsın. Şu kadın nereye gidiyorsa. Vursana lan ulan. Vurunca da peşliyorlar. Peşliyorlar, peşliyorlar. Ölene kadar bırakmıyorlar. dört beş vuruş vurdu mu ölür. Of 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 of. Ne yapıyorsunuz abi? Ön trafik acemileri ya. Önünü görmeden geçiyorlar baksana. Hem beni yıktı hem de direği yıktı ya. Uç peşte anasını satayım. Uç lan. Uç oğlum uç uç. Ha burada araba varmış. Buraya buna binelim. Peşte peşte peşlerim ben de. Binelim hemen arabaya. Lan mor bir araba. Gaz. Şuradan gidelim. Bakalım nereye gideceğiz. O yoldan bu yola gidiş işte bir, bir şeyler oluyor.
Az ağacı çarpıyorduk. Şak şak şuna bir çarpalım pat. Dön lan dön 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 dön. Dön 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 şu adama bir çarpalım. Pat. Sıyrıkla kurtuldu. Ulan ne kadar şanslısın. Kaldık burada. Kaldık. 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 Fırla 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 fırla. Kaç kaç kaç. Git. O adam nerede? Biz o adam o adamın biz of bacağından vurdum. Bak beni bırakmayacak. İlla ki gel beni döv diyor ya. Of bacağını kes. Ya şunu diyecektim, fark etmedim. Nerede o adam? Nerede o adam? Nerede o adam? Aa bak görüyorsunuz arkadaşlar. Şak. Bir tane daha da. Ya <laughs> şimdi tam durdum. Tam dört dakikada durdum. Diğer zaman diğer videolarımda çekerim arkadaşlar. Gelsin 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 gelsin.